Gaze-t TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Haftanın önde gelen başlıklarını sizler için derledik. Haber kuşağımız başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Fahrettin Koca'ya beklenen Covid-19 aşısının ilk dozları uygulandı. Çarşamba günü gerçekleştirilen Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Ankara Şehir Hastanesi'ne giderek koronavirüs aşısı olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise 14 Ocak Perşembe günü Ankara Şehir Hastanesi'ne giderek CoronaVac aşısı oldu. İlk aşının Koca'ya yapılmasının ardından sağlık çalışanlarının aşılanması başladı. Yaklaşık 250 binden fazla sağlık çalışanının aşı olduğu belirtildi. Aşı olduktan sonra Erdoğan ve Koca da aşı için halka çağrıda bulundu.
Bilimin, irfanın ışığında benim milletim özellikle şu koronavirüs belasının olduğu dönemde aşıyla bunlara en güzel cevabını verecektir. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde milletimi sağlıklı bir geleceğe kavuştursun diyorum. Biz de devlet olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ne imkan varsa seferber etmiş durumdayız. İnşallah bu 3 milyonun arkasından zaten bir 30 milyon daha geliyor. Bunu Çin'den gelen aşılarda 50 milyona tamamlayacağız. Ve böylece ihtiyacımız neyse bu ihtiyacı süratle gidermek suretiyle de bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunların hiçbirinde zorunlu bir adım yoktur. Hepsi gönüllülük esasına dayalıdır. Ve bilim kurulumuzun da yapmış olduğu çalışmalar ışığında bu sürdürülmektedir. Tekrar ben değerli hocama teşekkür ediyorum. Hemşirelerimize, tüm sağlık elemanlarımıza teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 10 Şubat 2019'da temeli atılan Taksim Atatürk Kültür Merkezi'nin %82'si tamamlandı. Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi inşaatının sonuna doğru yaklaşılıyor.
Yeni tip koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında inşaattaki çalışmalar sosyal mesafe kurallarına uyularak sürdürülüyor ve girişlerde işçilerin HES kodları kontrol ediliyor. Kaba inşaatı tamamlanan Atatürk Kültür Merkezi'nin Taksim Meydanı'ndan gözüken Fincephe yapımına başlandı. %82'si tamamlanan Atatürk Kültür Merkezi'nin hareketli sahne ve opera salonunun yapımına devam ediliyor. 15.000 özel el yapımı kırmızı seramik kullanılarak yapılan opera kulesindeki çalışmalar ise tamamlandı. Proje içinde Kültür Sokağı da bulunacak. Kültür Sokağı'nın içerisinde sanat galerisi, restoran, kafe, kitap kafe, çocuk sanat merkezi, müzik platformu, kütüphane, tasarım dükkanı ve çok amaçlı salon da bulunacak. Atatürk Kültür Merkezi inşaatının Haziran ayında tamamlanması planlanıyor. Şimdi İstanbulluları ilgilendiren bir haberimizle devam ediyoruz. İstanbul'da toplu taşıma için kullanılan İstanbul kartları özel HES kodu zorunluluğu getirildi. HES kodunu İstanbul kartına entegre etmek isteyen İstanbullular uzun kuyruklar oluşturdu. Koronavirüse karşı alınan yeni önlemler kapsamında İstanbul'da toplu ulaşımda kullanılan İstanbul kartlarına HES kodu zorunluluğu 15 Ocak Cuma günü başladı. HES kodlarını kartlarıyla eşleştirmede son güne kalanlar İstanbul Kart dolum merkezleri önünde kuyruklar oluşturdu. Avcılar'da da İstanbul Kart dolum merkezi önünde günlerdir uzun kuyruklar oluştu. Eşleşmeyi internet üzerinden yapamadıklarını söyleyen bazı vatandaşlar soğuk havada saatlerce sıra beklemekten yakındı. Bazı vatandaşlar ise gişede yalnızca iki kişi çalıştığı için sıranın yavaş ilerlediğini, sayının artması gerektiğini söylediler. Getirilen HES kodu zorunluluğu ile salgının kontrolünün daha da kolaylaşacağı öngörülüyor. Hava durumuyla haberlerimize devam ediyoruz. İklim değişikliğiyle beraber mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava koşulları bu hafta normale dönerek İstanbul'da kar yağışına sebep oldu. İstanbul'da beklenen kar yağışı başladı. Kentte dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı zaman zaman etkisini arttırarak sürüyor. Beşiktaş, Sarıyer, Beyoğlu, Fatih ve Eyüp Sultan ilçeleri başta olmak üzere kentin tamamına yakınında kar yağışı devam ediyor. Yağış nedeniyle yeşil alanlar, parklar ve araçlar beyaz örtüyle kaplandı. Polis ekipleri ana arter ve caddelerde yaşanabilecek olumsuzluklara karşı önlem aldı. Karla mücadele kapsamında da belediye araçları noktalarda bekleyerek kapanabilecek yollara karşı önlem aldı. Kar yağışının hafta sonu pazar günü akşama kadar devam edeceği öngörülüyor. Gazete TV Haber Kuşağı'nı izlediniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.